Merhaba arkadaşlar, videodan önce kısa bir şey göstereceğim size.
Öyle zenginliğin amına koyayım.
<laughs>
Ben şansa inanmam. Başarmamın tek sırrı dayak. Hep daha iyisi için. Ben her gün dayak atıyorum. Ginseng Osmanlı tokadı içeren tek multivitamin. Bu iş stresli. Yani çalışanı kontrol etmek gerçekten zor. Gün boyu tabii bir sürü şeyle karşılaşıyorsun. Kasadan para çalma olsun, işte bahşiş aşırma olsun, bir sürü şey. Dikkatimi hiçbir şey dağıtmamalı. Hayat bir maraton. Hiç durmadan koşmalısın. Dayakta ol. Asla pes etme.
Dayak ton. Evet arkadaşlar, Ahmet abim bu tarz mizahi içeren videolar çekiyor ve kendisi bir çekiliş düzenliyor. Ben de bunu sizlere iletmek istedim arkadaşlar. Çekilişi aşağıya koyacağım. 3 kişiye 60 dolarlık ödül olacak. Ahmet abi sosyal medyadan takip ederek çekilişe katılabilirsiniz. Hepinize bol şans.
Merhaba, ben MUA. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Bildiğiniz gibi herkes tanıyor zaten. Söylememe gerek yoktu ama <laughs> söyledim. Bugün bir soru cevap videosuna daha geldik. Çay eşliğinde, sohbet eşliğinde, açık hava eşliğinde güzel bir soru cevap olsun diyorum. Hasan soracak, ben cevaplayacağım yine. Söz sende Hasan.
Evet. Abi neden bu kadar yakışıklısın demiş.
Oğlum aynı soruları sorma diyorum sana. Onu herkes <laughs> aynı şeyi diyor zaten.
Nereden aklında Abi hayatında hiç kayda değer bir iyilik yaptın mı? Güzel sormuş.
YouTube'a başlamak.
Şimdi mükemmel bir iyilik yaptım ama iyilikler söylenmez, o yüzden söylemeyeceğim.
Bu soruyu anlamadım ama sorayım mı?
Söyleyeyim mi Hasan? Söyleyeyim mi? Söylenir mi?
Söyle, söylenmez ama.
Söylenmezse niye söyleyeyim oğlum? Niye söylüyorsun?
<laughs> Çocuk merak etmiş. Bu soruyu ben anlamadım ama sana sorayım, belki anlarsın.
Çay.
Hangi soruya evet diyemeyiz?
Hangi soruya evet diyemeyiz?
Abi.
Cevabı evet olmayan soruya evet diyemeyiz. Çay koyar mısın Hasan Bey?
Şimdi seni yakarım.
Gülme oğlum, gülme şunu doldururken yakacağım.
Sadece bir günlüğüne ölümsüz olsan ne yapardın? Ne yapmak isterdin?
Ölümsüz olsam. Ölümsüz olsam şu bumpy jumping <laughs> öyle bir şey vardı.
Ha.
Atlıyorlar ya böyle şeyden. O tarz atraksiyonlar yapmak isterdim. Çünkü ölümsüzüm ya. Niye gülüyor?
<coughs> Soruya.
Söyle söyle. <laughs> Söyle oğlum, gülme.
İptal oldum bir dakika. Abi hiç küçükken altıma <laughs> sıçtım.
<laughs> Evet. <laughs>
Süper gücün olsa ne olmasını isterdin?
Karşımdaki kişinin düşüncelerini okumak. Ceyda'nın sorusunu oku bak. O benim başımın etini yer sonra Ceyda.
Bir daha görürsem.
Gelince kaçırma onu.
Mutlu musun?
Bazen mutlu, bazen mutsuz ama genelde mutluyum.
Abi eski sevdiğin kızın neyine aşık oldu?
Burnum aktı. Eski sevdiğim kızın neyine aşık oldum? Güzelliğine.
İlk oynadığın bilgisayar oyunu diyor.
İlk oynadığım bilgisayar oyunu. MotoGP.
Recep mi Amrot mu demiş.
Ama neyini soruyorsun? Neyi olduğuna bağlı.
Neden bu kadar yakışıklısın? Hep aynı soru. Lisedeyken arkadaşlarınla aran nasıldı?
Can ciğer kuzu sarmasıydık. Lisedeki arkadaşlıklar sonra olmuyor.
Ceyda sormuş geçmişim ha.
Yemin et.
Son anda gel.
Oğlum Ceyda öldürür beni. Onu kaçırma Ceyda.
Okulda en sevdiğin arkadaşın kim? Zorlanma diye cevabı da iliştiriyorum buraya.
Ceyda. En sevdiğim Ceyda. <laughs> Yok yok Ceyda değil. <laughs> Ceyda ve diğerleri. Yaren de vardı. Bugün Yaren de yanındaydı. Yaren de söyleyeyim. Hepsini saymayayım şimdi.
YouTuber olmak için ne yapmalıyız abi demiş.
Fark yaratman lazım kardeşim.
Malatyalı mısın? Malatyalıysan neresinden?
Malatya'da Aren'de Aşağılıpınar.
Abi hiç sana arkadan konuşan ya da ihanet eden oldu mu?
Arkadan konuşan olmuştur. Arkamdan konuştuğu için duymadım. Ne ya ihanet. Ha. Oldu gibi ya. Olmuş olabilir. Karışık. Oldu galiba.
Saçlarını kaça yaptırıyorsun demiş.
20. <laughs> Ucuz değil mi? Kaça, sen kaç yaptın? 25 mi?
Ben bedavaya yaptırıyorum. 20. Kursta. <laughs> YouTube'da 1 milyon olsaydın birisine hava atar mıydın?
Hala atıyorum. 30 binde de atıyorum. 1 milyon olsam.
Buluşma yapacak mısın demişler onda.
Yazın yapacağım.
Abi hiç pişman olduğun bir durum oldu mu? Olduysa söyler misin?
Lan eskiden futbolcu olacaktım. Metin 2 oynadım diye futbolcu olamadım ya. Metin 2'nin başından kalkamadım.
Abi seninle dalga geçen çok kişi oldu mu?
YouTube'a başlarken oldu. Sen yapamazsın <laughs> dediler. Bu tipte nereye kadar yapacaksın dedi. <laughs> Şaka şaka dediler. Sonra yavaş yavaş yükseldikçe herkesin bakış açısı değişti tabii.
Hayali bir kahraman olsanız kim olmak isterdiniz?
Hayali bir kahraman. Kim olmak isterdin sen?
Görünmez olan bir şey olmak isterdim. Neyse adı. <laughs>
Çapkın. <laughs>
Görünmezlik her şeyde güzel oğlum sadece.
Ben bilmiyorum ben ne olmak istedim. <laughs> Duyulur mu o ses? <laughs> Bize mi dedi?
Yok ya.
Dalalım bize dediyse.
Devam mı?
Yanına dalmış bücür bir kızı. Devam et ya onu boş ver.
Messi mi Ronaldo mu?
Ben.
Şu ana kadar BİM'de azar işittin mi?
Kardeş işittim ya, ne yalan söyleyeyim var ya burama kadar doldu yani. Oradaki ipne müşteriler var ya, bazı söz meclisten dışarı bazıları seni insan yerine koymuyorlar. Orada sana bir de elin kolu bağlı, tamam mı lan? İşten de çıkamıyorsun. Ya ihtiyacın var paraya. Ne yapıyorlar bu sefer? Sana köle gibi davranıyor affedersiniz. Bu sefer de sövemiyorsun da içinden sövüyorsun. <laughs> Azar işittim. İşittim.
Recep'le arkadaş mısın?
Recep'le biraz konuştuk ama arkadaşız ama o kadar daha samimi değiliz. Çünkü onun biliyorum kendi videolarını bile az paylaşıyor ve ona fazla mesaj atmıyorum, rahatsız etmek istemiyorum. O yüzden fazla sohbetimiz yok.
YouTube'a neden başladın ve sevgilinin adı? Kesin bunu söylemeyeceksin ama demiş.
Sevgilimin adı mı var? Sevgilim mi var? Sor bakayım bana.
Güzel ama salak kız mı? Akıllı ama çirkin kız mı?
Güzel ama salak kız mı? Akıllı ama çirkin kız mı? Güzel ama salak kızla evlenmem.
Takılırım. Çirkin ama akıllı kızla evlenirim.
Abi diğer YouTuber'lara aran nasıl diyor.
İyi var, bazı YouTuber arkadaşlar var. Aram herkeste iyidir benim ya. Öyle tartıştığım, kavga ettiğim biri yok yani. Survivor'ın devamı gelecek. Canım istediğinde paylaşacağım.
Abiciğim okulda derslerle aran nasıl?
Ya çalıştığım için bu sene pek iyi değil ya. Ama kafa çalışıyor zehir gibi. Çalışıp halledeceğim yani. Rahat olun.
Alperen Yaman Bahar. Yaşadığın en korkunç olay nedir?
En korkunç olay. Köpek kovalamıştı. <laughs> Ulan BİM'de broşür dağıtıyordum. Köpek bir kovaladı. Kaçtım.
Abi adını annen ne koymak istemiş, baban ne koymak istemiş ve kazanan kim olur?
Ha. Annem Abdülsamet koymak istemiş. Babam Samet koymak istemiş. Kimliğimde Samet yazıyor. Annem Abdülsamet diyor, babam Samet diyor.
Ajan olmak istesen ismin ne olmasını isterdin?
<laughs> Matrix.
Üniversiteyi burslu mu okuyorsun? Okuyorsan yüzde kaç burs?
%50 burslu. Gelmeyin, Okan Üniversitesi'ne çok pahalı. Paranız varsa gelin.
Hiç sigara içtin mi demiş.
Hiç içmedim. Ağzıma bile değdirmedim. Sigaranın ucunu, başını, hiçbir şey <laughs> değdirmedim yani. Hiç içmedim.
Abi ortaokul, lise dönemlerinde sevdiğin kızın seni sevmediğini düşünüp hayaller kurdun mu?
Kurduk tabii lan, olmaz mı?
Abi bu ana kadar kaç sevgilin oldu? Hala var mı?
Ya bunu geç oğlum, bunu söylemem lan. Sevinenler olur lan.
Abi hiç değil, askere gittin mi? Hiç askere gittin mi? <laughs>
Yok, 3 kere gittim. Askere gitmedim. Üniversiteden sonra.
Abi saç modelinin ismi ne?
Çok iyi.
Samet'in yok.
Mesela.
Kart mı bitti? Ara verek lan o zaman, ben bir tuvalete gideyim.
Tuvalet mi var lan?
Şurada bir yer var ama
Tamam dur, kalsın o. Sen git çimlere mimlere git. Şu an çekiyor mu? Kapattın mı?
aldım mı lan söyledim.
O söylediklerimizi aldı mı?
Eh?
Aldıysa söylediklerimizi koyacağım.
Son anda aldım.
İlk aşkın kaç yaşındaydın?
İlk aşkım. 4 yaşındaydım.
<laughs> Masada 3 elma var. İkisini aldım. Kaç elmam var?
2.
<laughs> Nasıl iki lan?
Oğlum.
3 var, ikisini aldım diyor.
Üçü, ikisini aldım, kaç elmam var diyor.
Ha. <laughs>
<laughs> Gördün değil mi? O yedi, ben yemedim.
En sevdiğin renk.
Pembe.
En son gördüğün rüya neydi?
En son gördüğüm en son rüyamda inanmayacaksınız ama Recep'i gördüm lan.
<laughs> BİM'de çalışırken hiçbir kız yürüdü mü sana diye.
Kız yürüdü lan bana. Kız yürüdü de kapıdan çıktım mı uçtu kuş. Daha bulamadım. Bana zaten çoğu su yürüyordu. Yakışıklı olduğum için. BİM'de benim gibi yakışıklı nerede bu var yani.
Oğlum hep aynı soruyu sormuşsunuz lan.
Hep aynı soruyu sormuşuz lan.
Neden bu kadar yakışıklısın falan.
Neden bu kadar yakışıklı? 30 kişi sormuş anasını. Bir dahaki videoda saz çalayım. Bu girişini yapayım. Ha? Bir dahaki videonun fragmanı gibi olsun.
Oğlum yarası.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.